Evet değerli izleyiciler, Afşin'e bağlı Çoğulhan Mahallesi'ndeyiz. Malumunuz Çoğulhan Mahallesi Afşin Elbistan A ve termik, A ve B termik santrallerinin hemen yanı başında bulunan bir mahallemiz. Efendim burası daha önce belediyelikti ve özellikle de Çoğulhan Mahallesi'nde güzel bir şelale var. Hurman Çayı'nın e, burada e, şelaleye dönüştüğü alanı görüyorsunuz. Şu anda biz de buradayız. Efendim ama e, gerçekten bakımsızlıktan e, harap olmuş durumda buralar. Tabii bu e, mekanı yine ayağa kaldıracak olan bu şehrin evlatlarıdır diye düşünüyoruz. Çoğulhanlı kim varsa uzakta, yakında, gurbette, buralarda en azından buraların e, insanların gelip oturabileceği, dinlenebileceği, fotoğraf çektirebileceği, selfie yapabileceği ve piknik yapabileceği bir alan oluşturulabilir. Biz herkese çağrı yapıyoruz buradan. Bu kadar güzel bir su varlığımız var iken, güzel bir şelale oluşturulmuşken en azından bu bölgede bir düzenleme yapılarak burası turizme kazandırılabilir. Termik santrallere gelenler eminim ki Çoğulhan Mahallesi'ne de gelecek ve bu güzellikleri de yerinde göreceklerdir diye düşünüyoruz.